Bütün hayalimiz aslında İstanbul'u gelecekte milyonlarca insanın spor yaptığı bir kente dönüşmesini sağlamak olacak. Bu yolculuk insan odaklı bir kent yolculuğudur. Tasarladığımız tüm bu yolculuğu ve projeleri hayata geçirmek için daha çok çalışacağız. Ama hep birlikte hareketli, zinde, mutlu, sağlıklı bir kent olmak için adımlar atacağız. Sağlıklı bireylerin olduğu bir şehir her konuda dayanıklı bir kent haline dönüşür. Sağlıklı bireylerin olduğu bir şehirde herkes daha iyi düşünceye, daha pozitif düşünceye sahip olur. Bu da mutlu bir şehir olmamızı sağlar. İstanbul'un bir spor kenti olması için seferberlik başlatmak zorundayız. İstanbul'umuzu hep birlikte herkesin her yerde spor yapabileceği bir kente dönüştürmek zorundayız. Türkiye'de ilk defa bir kent spor ana planı hazırlayarak seferberlik ilan ediyor. Bu yolculuğun adı İstanbul'u spor kenti yapma yolculuğudur. Tüm kesimlerde spora olan ilgiyi arttırmak, hem takımla yapılan hem de bireysel yapılan sporları herkes için erişilebilir kılmak, daha çok ve daha başarılı milli sporcu yetiştirmek ve her alanda daha çok uluslararası şampiyon yetiştirmek hedefimiz olacak. Hedefimiz her İstanbulluyu sporla buluşturmak olacak.
On altı milyon için çalışıyoruz.